Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Cuma ile ilgili sohbetimizi açıklayacağım Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Cuma günü Cuma namazının farzından önce cemaat önünde hutbe okunması farzdır. Hutbenin rüknü zikrullah'tan ibarettir. Binaenaleyh tesbih, tahmid, tekbir gibi Allah'a mahsus herhangi bir zikirle yetinmek daha sahih ise de vacip ve sünnetleri terk edilmiş olacağından hutbeyi bir zikirden ibaret bırakmak mekruhtur. Bu sebeple hutbe zikri ilahi ile birlikte hutbenin vacip ve sünnetinin de ihtiva edilmelidir. Hutbe okuyan kimsenin abdestli bulunması, hutbeyi ayakta okuması, sitret avrete riayet ise hutbenin vaciplerindendir. Cuma hutbesinin ikiye bölünmesi, iki hutbe arasında üç ayet okunacak kadar oturulması, birinci hutbenin ikinci hutbeden daha yüksek sesle okunması hutbenin sünnetleri arasındadır muhterem Müslümanlar. Hutbe önemsiz ve gelişi güzel söylenen sözlerden ibaret bir konuşma değildir. Müslümanlara cuma namazı farz olduğu gibi cuma hutbesi de dinlemek ve cuma namazını cemaatle kılmak da farzdır. O halde cuma hutbesinin dini ve manevi hayatımızdaki önemi büyüktür. Cuma hutbesinden hatip geçmiş bir haftalık zamanın Müslümanlar açısından bir de öğrendirmesini yapar. Günün mana ve önemini belirtir. Gelecek haftanın Müslümanlar açısından nasıl değerlendirilmesi gerektiğini üzerinde durur. Cemaati fikren ve manen gelecek haftaya hazırlar. Geçmiş haftanın önemli olayları karşısında cemaati uyarır, yönlendirir. Beş vakit namazlarda her zaman bir araya gelme fırsatı bulamayan Müslümanların hiç olmazsa haftanın belli bir gününde bir defa olsa toplanarak cemaati kübra halinde namaz kılmaları, hutbe dinlemeleri ve bunu bir Allah emri olarak yerine getirmeleri son derece önemli ve dikkat çekicidir. Cuma namazına irad edilen hutbe İslam'ın Müslümanları fikren ve manen eğitme konusunda gösterdiği titizliği ifade eder. Bu sebeple hutbeler yaygındır. Din eğitiminin Müslüman bir toplumunda en önemli unsurudur. <clears throat> Hutbe Kur'an'ı bir gerçeğe dayanarak yapılan özlü bir zikir ve öğüttür. Hutbede Allahü Teala anılır, Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirilir, Müslümanlara dua edilir ve dini ahlaki öğütler verilir. Bu öğütlerle Müslümanlar eğitilir. Hutbe iki kısımdır. İki hutbenin arası hatibin birinci hutbeden sonra oturması ile ayrılır. Birinci hutbe hamdele, selvele, itika ile tavsiye ve öğüttür. İkinci hutbe ise hamdele, selvele, itika ile tavsiye ve müminlere duadır. Kardeşlerim, Cuma günü Cuma'ya hazırlanırken akşamdan hazırlanacaksın, gusül abdesti, boy abdestini alacaksın, tertemiz yıkanıp yunupacaksın. Efendime söyleyeyim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğuna göre güzel de daranacaksın, güzelce efendim kokunu sürüneceksin, güzel elbiselerini giyeceksin. Efendime söyleyeyim, Cuma'ya tabi erkence gideceksin. Efendi kardeşlerim, erkence gideceksin. Tabi vakti olmayanlar tabi zamanında gelecekler. Hutbeyi dinlemek şartıyla ama. Hutbe farzdır yani. Hutbeyi dinlemeden cuma olmaz. Vaktin namazı olur o zaman. Onun için kardeşlerimiz hutbeyi dinleyecekler ki başlarının üzerinde kuş varmış gibi dinleyecekler. Yanındakine ta ilerlere, arkalardan ilerlere şey etmeyecek. Namaza dururken ilerlersin zaten. Hoca o zaman söyler, safları sıklaştıralım diye. Şeytan aramıza girmesin diye denir o. Onun için Cuma'da şeyde konuşulmaz. Fakat zikreden bir kardeşimiz Allah'ın ismini hem hutbeyi dinler hem de zikrini bırakmaz, çeker. İçerisinden, cehri değil hafiz zikir yani içerisinden zikreder. Çünkü bazı kardeşlerimiz daimi zikirdedir zaten. Onlar devam edecek. Sen etmediysen de edeceklerdir. Yani bunun cumaya şeysi olmaz. Zikirdir. Cuma da bir zikirdir. Fakat huzuli konuşmak, yani huzuli lakırdı çalmak, şey yapmaksa hiçbir şey, telefonla ne oynamak, bunlar mekruhtur.
Onun için ne yapacaksın? Zikrini çekeceksin. Efendime söyleyeyim içerinden hem de Cuma'nın hutbesini güzelce dinleyeceksin. Can kulağıyla dinleyeceksin. Ondan sonra farzını kılacaksın, sünnetini kılacaksın, zuhru ahirini kılacaksın, vaktin sünnetini kılacaksın, çıkacaksın. Veya onları kılmıyorsan da Cuma'yı tamam edeceğim. Bir de kardeşlerimiz Cuma'yı kılı kılmaz gidiyorlar. O Cuma olmuyor. Cuma 10 rekattır. Onun için Cuma namazı 4, 2, 4. Ondan sonra zuhru ahir vaktin sünneti. Kılanlar onları kılacaklar. Kılamayanları da serbest bıraktılar. Şimdi eskiden kılıyordu. Biz kılıyoruz. Fakat kılınırsa nurun ala nur olur. 6 rekat namazı niye kaçırayım ben ya? Ahirette bana çok lazım. Onun için kardeşlerim bunlara dikkat edecek. Ha, cuma 10 rekattır. Sadece 2 rekat değildir. 4 sünnet, ön sünnet, 2 farz, 4 de son sünnettir. Onun için kardeşlerim bunlara dikkat etsinler. Cuma'da öyle bir vakit var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. O saate duanız denk gelirse muhakkak kabul olunur buyuruyor. Cuma'nın yani çok değerli cuma günü. Müminlerin bayramıdır biliyorsunuz. Onun için cumamızı boşa geçirmeyelim. Rabbil Alemin tüm cumamızı tebrik ediyorum. Kardeşlerimizin cumasını tebrik ediyorum. Allah Azze ve Celle hayırlara vesile eylesin. İnşallah Teala amin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala amin.